Kızıyla, torunuyla, oğluyla ve eski menajeriyle kavgalı olan İbrahim Tatlıses'in küslük haritasını çıkardık sizler için.
Aramam sormam bir daha, yalvarsan bile Allah'a, çıkmazsa gecem sabaha aramam.
Öz kızı Dilan Çıtak'la mal kavgasına girdi. Öz torununu evinden çıkardı. Öz oğlu Ahmet Tatlı'yla kavgası bitmedi.
Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.
40 yıllık kirvesiyle arası açıldı.
Sen dediğin adam 40 senelik arkadaşım. Yedim, yemedim yedirdim, giymedim giydirdim, içmedim içirdim.
Eski menajeri ona tehdit davası açtı.
Bana getirilen götürülen laflar, tehditler.
Sanat dünyasının kavga ve polemik rekortmeni İbrahim Tatlıses'in küslük ve tartışma haritası geliyor. Yıllar sonra nüfusunu aldığı kızı Dilan Çıtak'la 2 yıldır arası açık İbo'nun. Bir dönem araları iyi olan baba kızın arasını mal dağıtımının açtığı söyleniyor.
Peşinden geldim kaç kere, dünyamı yıktın bir kere, kırıldım sana bir kere, aramam. Aramam sormam bir daha, Yalvarsan bile Allah'a.
Dilan Çıtak'ın ismini duyunca ağzına fermuar çeken İbo'nun Tatlıses soyadını reddeden kızıyla sert bir kavga yaşadığı da iddialar arasında. Geçirdiği kazada yardımına ilk koşan isim oğlu Ahmet Tatlı'ydı. Buna rağmen İbo ve Ahmet Tatlı'nın arası uzun süredir açıktı.
Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.
Buzlar geçtiğimiz yıl eridi. Ahmet Tatlı babası ameliyat olurken yanı başındaydı.
Siz de bir an olsun yalnız bırakmadınız, günlerce buradaydınız.
Bütün aile yalnız bırakmadık, hep beraber. Öyle olması gerekiyor.
Ama son dedikodulara göre İbrahim Tatlıses'le Ahmet Tatlı'nın arası son dönemde yine açık. İbrahim Tatlıses'in sadece Ahmet Tatlı'yla değil, torunu Mert Tatlı'yla da arası açık.
İbrahim Tatlıses dairesini rızası dışında 6 yıldır haksız işgal ettiği iddiasıyla Ahmet Tatlı'nın oğlu Mert Tatlı'ya açtığı davayı kazandı. Mahkeme, Mert Tatlı'nın dedesi İbrahim Tatlıses'in dairesini boşaltmasına hükmetti. İbo kendi torunuyla mahkemelik olan ilk ünlü olarak tarihe geçti. Yakın dostları ve çalışanlarından bazılarıyla da arası açık İbo'nun. Kirve diye seslendiği 40 yıllık dostu Metin Can Timur'la küstü İbrahim Tatlıses.
Çekmediğim dert ile çile kalmadı. Feryatsız gündüzüm.
İbrahim Tatlıses son olarak yardımcısı Tuğçe Korkmaz'la gizlice evlendiği haberlerini yaymakla suçlamıştı Metin Can Timur'u.
Sen dediğin adam 40 senelik arkadaşım. Yemedim yedirdim, giymedim giydirdim, içmedim içirdim.
İbrahim Tatlıses'in eski menajeri Şule Yazar, ünlü şarkıcıya açtığı tehdit ve hakaret davasıyla gündeme oturdu.
Hamileliğim öncesinde başlayan bir süreç, hamileliğimden bir ay öncesinden itibaren çeşitli mobbingler, işte bağırmalı telefonlar, işte küfür, tehdit içeren sıkıntılı bir süreç başlamıştı. Bu süreç 8 ay boyunca, yani bugüne kadar bekledim. Hep hani hiddeti ve şiddeti azalır, yapılan yanlışlıklar farkına varılır belki diye, ama tam tersi öfke, hiddet, şiddet tam tersi artarak devam etti.
Yıllarca İbrahim Tatlıses'le beraber çalışan Şule Yazar, işten ayrıldıktan sonra sistematik olarak tehdit aldığını iddia etti.
Sonuç alamadığım için de karşımda da muhatap bulamadığım için artık hani bana getirilen götürülen laflar, tehditler, işte ne bileyim üzerime yapıştırılmaya çalışan suçlar, arkamdan konuşulanlar, bunları kabul etmediğim için, muhatap da bulamadığım için artık olayı yargıya intikal ettirme gereği duyduk.
İbrahim Tatlıses'in arası sadece çalışanları ve yakınlarıyla değil, ünlü isimlerle de açıldı zaman zaman. Yıldız Tilbe ile programında yaşadığı tartışmayla yıllarca küs kaldı.
Beni dövdüler abi dediği zaman elinden gittim aldım.
İbo o yıllarda Yıldız Tilbe'nin kendisi için bittiğini söylüyordu.
Bu saatten sonra Yıldız Tilbe benim için yaşayan bir ölüdür. Hiçbir şekilde ona yardımcı olmaya, Yaradan beni vesilenin en başına bile koysa o görevden istifa edeceğim yani, onu söyleyeyim.
Ama iki ünlü isim geçtiğimiz yıl barıştı ve buzları eritti. İbrahim Tatlıses'in yıllardır bitmeyen küslüğü var Mahsun Kırmızıgül'le. Şöhretlerinin ilk yıllarından beri kavgalı olan iki ünlü sadece bir kere bir araya geldi ama bu barışma da çok kısa sürdü.
Yaşamak dururken bu Ne diyeyim? Yaşamak dururken bu kavga ne diye?
İbrahim Tatlıses'in küslük yaşadığı pek çok ünlü var. İzzet Yıldızhan ve Tarkan'la Yıldız'ı hiç barışmayan İbo, Demet Akalın'la bir küsüp bir barıştı. İbo'nun arası son yıllarda eski dostu Ebru Gündeş'le de açık.
Aramam sormam bir daha, yalvarsan bile Allah'a, çıkmazsa gecem sabaha arama.